Mutluluğunuza.
Teşekkür ederim.
Harun Bey, size bir telefon var.
Ya sırası mı şimdi?
Çok acilmiş.
Kimmiş?
Söylemedi. Sadece çok önemli olduğunu söyledi. İsterseniz çalışma odanıza bağlayayım.
Hı hı.
Çok güzelsin Melda'cığım.
Harun,
Eda,
e, ben yalnız kalmak istemiştim. Gitsem iyi olacak.
gitme. İstediğini yaptım. Bir sözcüğü söylemek hiç bu kadar zor olmamıştı. Evet demek hiç bu kadar acı vermemişti. Gücüm tükenmiş gibi. Ayakta duramıyorum. Senden tek bir şey isteyebilir miyim? Sarıl bana.
Aşkım, kalbim, her şeyim. Hoşça kal.
Eda, ne yapıyorsun burada yavrum? Her yerde seni aradım. Hiç iyi gözükmüyorsun yavrum. Biraz bahçeye çıkalım ha. Hava iyi gelir sana değil mi yavrum? Hadi güzelim hadi. Güçlü ol, güçlü ol yavrum.
Alo. Ben Harun Arslanlı. Kusura bakmayın beklettim.
Önemli değil damat bey.
Allah'ın belası.
Tebrik ederim. Doğru cevap.
Bunlar son günlerin. Senin canını okuyacağım.
Yahu ben sana düğün hediyesi yolluyorum. Sen bana neler diyorsun?
Yine ne pislik planlıyorsun? Bana bak. Eğer birimizin kılına zarar gelirse...
Belki biraz radyasyon tehlikesi olabilir ama cep telefonu bir kontrol et derim ben.
Oğlum neredesin sen? Ortadan kaybolup durmasana.
Birazdan geliyorum anne.
Oyunumuz başladı demek. Tamam. Sen benden haber bekle.